Yağmur bilerek mi durmadın?
Yok hayır durmadı, araba durmadı. Ne oldu söyle Kaan.
Sen iyi misin?
Kaan şuradan telefonumu alsana, Akgün'ü ara hadi. Hadi çabuk.
Tamam dur, şifren aynı mı?
Aynı hadi Kaan ara. Ne söyleyecektin bana Kaan? Ne anlatacaktın bana ya?
Hı? Bana mı diyorsun?
Ya bir şeyleri hatırlıyorum. Kaan geldi bana telefonla bir şey gösterecekti. Bir şey hatırlıyorum.
Telefonla. Ne gösteriyordu?
İşte bilmiyorum. Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Ama telefonda gösteriyordu diyorsun. Küçük küçük hatırlıyorsun. Ne gösteriyordu? Bir düşün. Yola bak. Bu yolu hatırlıyor musun? Hı? Bu yoldan geçtin.
Akgün beni çok iyi dinle şimdi, tamam mı?
Yağmur?
Ne oluyor? Kaan durmuyor, araba var önümde.
Yağmur yavaşla, Yağmur frene bas. Yağmur! Yağmur dur! Yağmur! Yağmur!
Var mı? Hatırlıyor musun?
Evet. Evet Gökhan. Arabanın freni tutmadı. Orayı hatırladım. Arabanın freni tutmuyordu.
Başka?
Burası mı?
Da. Bak. Buradan böyle geliyorsun. Durmuyorsun. Böyle gidiyorsun. Hatırlıyor musun?
Yağmur dur! Yağmur yavaşla, Yağmur frene bas. Yağmur!
Durmuyor!
Yağmur! Yağmur!
Çok kötüydü. Tekrar yaşıyor gibiyim. Ben ne yaşadım ya?
Öyle. Sonra hatırlamak Biliyorum. Acı veriyor. Ama böyle görünce hatırlıyorsun.
Hiç iyi hissetmiyorum.
Geçecek. Güven bana. Geçecek. İyi misin?
Bu adam Fatih abinin ofisinde Fatih abiyi dövdü. Ben o zaman bu adamın kim olduğunu bilmiyordum ki.
Her şeyi hatırlıyor musun?
Yok. Yok yani. Hiç çok şey hatırlayamıyorum. İyi hissetmiyorum kendimi ya Gökhan. Annemleri de zaten senin telefonundan aradık. Şimdi merak ederler. Başım ağrıyor ya.
Sakın, sakın bağırırsan her şey çok daha kötü olur. Anlıyor musun? Çok her şeyi duydun. Her şeyi duydun. Üzgünüm.
Kimseye söyleme. Yemin ediyorum bak kimseye söylemeyeceğim.
Üzgünüm. Özür diliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.